Burada sizinle konuşacağım konu beni iki alternatifin ortasında bırakıyor. Ya kuş diliyle resmi ağızla konuşurum. Zaten dinlediğiniz dedelerinizden duyduğunuz sözleri tekrar eder giderim. Ne bana ne size bir zarar gelmez. Ama Allah da beni bildiklerimi anlattım diye de huzurunda ödüllendirmez. Birinci alternatifim bu. İkinci alternatifim de çok da hoşlanarak yapıyor olmasam da açık söylerim, kardeşimin takdim ederken söylediği gibi kitabın ortasından değil, başından dibine kadar söylerim. Ortasında az şey olabilir. Konuşacağımız şeylerin ayıp olarak değerlendirilmesini de peşinen reddediyorum. Çünkü benim iman ettiğim kitabım Kur'an, Allah'ı, peygamberini, cenneti, cehennemi, mahşeri, sevabı, günahı, orucu, namazı, haccı, takvayı, kalbe huşu vermeyi ve benzeri konuları, Ramazan gecesini, Kadir gecesini anlattığı Bakara suresinde bir babanın çocuğuna anlatırken yüzü kızaracağı yatak odası sahnelerini de anlatıyor. Kadınla erkeğin nikahlandıktan sonraki ilişkilerine öyle bir isim koyuyor ki Allah, o ismi bir baba çocuğuna ne düğününden önce ne de düğününden sonra ebedi söyleyemez, ayıptır. Kur'an'ın içinde ayıp var mı sorsan yok der ama bunu konuşmak ayıp olur. Doğru değil bu. Kur'an terbiye kitabımızdır bizim. O Ramazan gününde Allah'ı arayanlara yol gösterirken o Ramazan gecelerinde hanımlarınızla yatak odasında cinsel ilişki size Allah'ın helalidir, helal olsun yapın yapacağınızı diyen kitaptır. Ayet bu Kur'an'da. Bunu namazın içinde terbiye ve kıbleye dönme ahengimiz olan namazın içinde kıraat olarak okunur da konferansta konuşulmaz mı bu? Konuşulur. Ama film izlerken, Dünyada sana hiçbir zaman nasip olmayacak kadar güzel bir kadından haber izlerken bir şey olmaz. Allah'ın şeriatına ait bir hükmü incelerken ayıp olursa burada bir anlayış hatası var demektir. Her halükarda Üstad beni kitabın ortasına sıkıştırdı ama kitabımın Fatihasından Nas'ına kadar varım inşallah. Yani o derece Kur'an'a sığınmak istiyorum iddiadan dolayı değil. Bu şekilde konuşmak da bir seçim yatırımı değil, takdir edersiniz. Aday filan değilim. Hele buralardan hiç aday olamam ben. Oflu olduğum ilan edildi. Burada benim için adaylık kapıları kapatıldı. Şimdi kardeşlerim, utanmak bize peygamberlerden mirastır. Ama utanmamız Allah'ın çizdiği kırmızı çizgili şeylerde olmalıdır. Dinimizi öğrenmekte, ahlakımızı ayakta tutmakta, aile huzurumuzu sağlamakta utanmanın gereği yoktur. Her halükarda bu itirafımı önceden söyleyeyim.